Yaralı kurtulan işçilerin ifadesine göre patlamada ölen kimya mühendisi Özlem Erdoğan, üretimi tamamlanan kapsüllerin başka bir yere taşınmasını istemişti. İddiaya göre amirinin bildiride bulunmasına rağmen sonuç alamamıştı. Üretim alanına kapsül stokunun fazla olduğu ileri sürüldü.
Gelir veya gelmez her şeyden önce bu benim derdim değil. Bu yargının konusudur. Bunların takibini yargı yapar. Eğer birisi suç işlediyse.
Merhaba. Bugün 16 Şubat. Şu an saat bakıyorum 12.50'ye geliyor. 47 mi 48 mi ne geçiyor. Ben 5 Şubat'ta köye geldim. Ve köye gelirken ajandamı falan getirmedim. Yanımda çok çeşitli kitap da getirmedim. Aklımda kısa süre kalmak vardı çünkü zaten okulumun açılmasına 12 gün vardı. Bir iki gün erken gelirim diye düşünüp 10 günlük içinde yanımda o kadar şey taşımak istememiştim ama öyle olmadı. Evet, yarın okulum açılıyor. Hatta yarın nöbetim var. Yarın sabah köyden eve gideceğim. Sonra hazırlanıp nöbete gideceğim. Sonraki 10 günüm boş. 11. gün tekrar nöbetim var. Şimdi şöyle 3 haftada bir rotasyon değişiyordu. Birinci dönem benim ikinci haftam dolu olan haftamdı. 1 ve 3. haftalarım boş olan haftamdı. Yani boş olan haftalarda bir kere nöbet tutuyoruz. Dolu olan haftalar biraz yoğun geçiyor. 3 gündüz bir nöbet falan oluyor. Ve benim o zaman şey oluyordu. Birinci hafta boş geçiyordu. İkinci hafta dolu. Üçüncü hafta boş. Tekrar birinci haftaya denk geldiği için o arada da yine bir 10-15 günlük boşluğum oluyordu. Ama şimdi üçüncü haftam dolu olunca benim 1 ve 2 boş kaldı. Ben de o birinci nöbetten sonraki 10 günlük boşluğu tekrar köye gelerek değerlendirmek istedim. Teyzeme söyledim. Dedim ki ben normalde her yıl kışın geldiğimde o bir aylık tatilimi tamamen köyde geçiriyordum. Bu sene böyle 10 gün kalınca biraz kendimi kötü hissediyordum. Neyse ki bir nöbetten sonra tekrar toparlıyoruz. Yarın akşam nöbete gideceğim. Salı sabah nöbetten çıkıp eve gelirim. Muhtemelen salı okula giderim, hocamla görüşmem falan olur. Çarşamba sabahı tekrar köye gelirim diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ama böyle kısaca bir köy durumumdan bahsetmek istedim.
Ben köye geldim. Çok sürmedi. Teyzem hastalandı. Teyzem hasta olduğu için dayım sağ olsun yardıma geldi. Çünkü ineklerimiz falan var. Ahıra girip bakmamız gerekiyor. Dayım bir hafta kaldı. Sonra dayım gitti. İşte 2 gündür biz bizeyiz. Yani hastalıkta geçtiği için çok bir olaylı olmadı. Ama güzeldi. Teyzem lahmacun yaptı. Yedik. Çok güzel oluyor. İşte bir kere ben ona erişte kestim. İlk defa kestim ve çok güzel olmuştu hamuru. Böyle bir kere fırında ekmek üstü pizzamsı bir şey yaptık. Çok da güzeldi. Kedimiz var. Burada kendisi minik kızım benim. Gözü biraz sıkıntılı. Onun için veterinere gidip ilaç alacağım. Böyle. İnşallah yarın sabah gideceğim ve 2 gün sonra sabah gelmiş olacağım diye düşünüyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Yanımda getirdiğim birkaç tane kitap var. <laughs> Hiçbirini okumadım tabii. Çünkü hastalıkla falan geçtiği için ve dayım da geldiği için biraz müsait olamadım. Ama böyle kısaca kitaplarımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi kitaplarımı alıp geleceğim. Şöyle yanıma 3 tane kitap getirmiştim. Bir dakika kızım dur. Meal okuma rehberini ben Ramazan'da Feyzül Furkan'ımı bitirmek istediğim için ona bir hazırlık olsun diye meali daha iyi anlayabilmek için okudum. 2 sene önce Ramazan'da Gazali'nin Kur'an'ı okumak ve anlamak kitabını okumuştum. Kesinlikle muazzamdı. Aşırı tavsiye ederim. Ufkumun o kadar genişlediğini fark etmiştim ki müthiş bir kitaptı. Hatta bu Ramazan üstünden bile geçebilirim. Eğer bunu bitirdikten sonra fırsatım kalırsa Ramazan'a girmeden geçerim. Bunu okumaya çalıştım ama çok az okudum. Ama kesinlikle güzel şeylere değiniyordu. Meal okuma rehberi. Ahmet Günbay'dan bir şiir kitabı getirdim. Hiç okumadım. Hiç. Efkar Vakti. Bir de Filistin kitabını getirdim. Buna da biraz başladım. Ben okumaya başladım. Tam o ara teyzem hasta oldu. Hasta olunca kaldı. Hatta şurada şöyle kalmışım. Bunların üçünü de eve götürmeyeceğim. Üçü de burada kalsınlar. İnşallah geleceğim çünkü. Böyle bir en azından köyde bir şeylerden bahsetmek istedim. Ajandamı yanımda getirmedim. O yüzden bir tık <laughs> üzgünüm. Ama olsun, şöyle bunlar da meyvelerden söktüm köyde. Şöyle ilk günler için kağıda neler yaptığımı çizmeye çalıştım en azından. Gidince ajandama geçiririm diye düşündüm. Hani böyle kabaca aklımda bulunsun dedim. Sonra hastalıklar ilerleyince çizemedim ve telefonumda not almaya başladım. Şu gün şu oldu, şu gün şu oldu diye. Anı defteri gibi kullandığım defterimi böyle toplu bir köy seansı olarak geçiririm. Ama günlük ajandama en azından şu gün şu oldu, şu gün şu oldu diye kabaca yazarım diye düşünüyorum. Böyle kısacık bir köyden bahsetmek istedim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İnşallah köye bir dahaki dönüşümde bir vlog halinde güzel bir şeyler çekebilirim. Ama bilemiyorum, tamamen gidişata bağlı. Köyde şöyle ufak tefek şeyler çizmeye çalıştım ama <laughs> tabii ki ilk defa eline kalem alıp çizen biri için bayağı kötü çizimler. Yine de olsun, halledeceğiz. Köyde okuduğum bir kitaptan daha bahsetmek istiyorum. Muhtemelen Şubat ayı okuduklarımda daha detaylı bahsederim ama kabaca bahsedeyim. Ben buna bir günde bitirdim bu kitabı. 300 küsür sayfa bir kitap.
Öğlen 2.30 gibi başlayıp gece 2.30 gibi bitirdim. Tabii bu aralarda hep iş, güç, sofra koy, kaldır, bulaşık yıka, ahıra git gel. O hengamede bile aklım sürekli bu kitaptaydı. Müthiş bir kitaptı. Kapağı çok çirkin duruyor ve zombili bir kitap. İçerisinde zombi olunca insan böyle fantastik bir şey bekliyor ama hiç öyle değildi. Beklentimin aşırı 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 üstündeydi. Aşırı gerçek bir dünyaydı. Aşırı gerçek insanlar, duygular da çok iyiydi kesinlikle. Devam kitabını elimde kitap olarak var. Ben bunu PDF'ten okudum. Serinin ikinci ve üçüncü kitabı elimde var. O yüzden bir an önce eve gidip bu kitabın devamını okumayı heyecanla heyecanla bekledim. Aşırı güzel bir kitaptı. Yani kesinlikle tavsiye ederim.